Özelden bana ulaşsın demiş. Özele özele gerek yok moruk. Abone oluyorsun. 5.96 kaç dolar lan? 5.89 mu? Fark etmez. Abone oluyorsun moruk. Hata mata kalmıyor yani. Olay orada. Özele özele gitmeye gerek yok yani.
Introducing your champion.
100 levelin üstündeyim. Onur da kaç bilmiyorum moruk.
There's a thin line between life and death. Find me there.
Oğlum şampiyon squad gösterdi beni. Sonuncu oldum. Yine de şampiyon squad gösterdi. Tamam, buraya inelim.
Let's make a choice. Land here.
Yes.
Ama siz gelmeyin be kardeşim. Ben kendim gidecektim oraya ya.
I suggest we do some research in this area.
Neyse buraya ineyim bari. Gelen var mı? O iki takım geliyor burada fight oldu. Ben şuralara bir yerlere ineyim işte.
Enemy down. Reloading. You're in view of the enemy. They spotted me. I'm taking shots. Reloading.
Suggest we do some research in this area.
Reloading. I downed an enemy.
Kardeş portaldan girince ileride sağda lobi var. Oraya git, beni bekle, ben geleceğim birazdan.
We all have our reasons. Don't take this personally. Recharging my shields.
We are spread wide. Consult your maps.
Heads up. Not all of us are in the ring.
Lan o yok bu yok, hiçbir şey yok ya.
Body shield here. Level 1.
Hey sen ne yaptın öyle ya?
Firing. Danger, move.
Recharge.
Valiant health drone.
Reloading. Enemy down. Reloading.
Enemy spotted.
Enemy taken out.
Attention.
Target spotted.
Attention.
Impressive.
There is a ArmutTV here.
Healing up.
Oğlum süvariler geldi, yardım ediyorlar. Baksanıza şunlara. Aslanlarım benim, koca yürekliler be. Yürüyün lan süvariler.
Getting spotted one.
Oğlum sabahtan beri oynuyoruz, bir tane yardım eden olmadı.
Take a deep breath.
Helal olsun süvariler size.
My vision is clear.
Took out the whole squad.
I confess, that kill was pleasant.
Hadi bakayım. Ben buradan ufaktan kaçayım artık. Temizledik de zaten.
Administering medical aid.
Neden Purple Opti almadın? Çünkü 2x 4x benim elimdeki silah Uzi yani, buna takılmaz o. Ama şuna takılır bak, iyi hatırlattın. İyi hatırlattın da bu şehirde nerede bulacağız? Adamlar varmış zaten, gerek yok. Ben şimdi birini vurur alırım.
Reloading. Whole squad down.
Oğlum adam düştü, adamı kaldır, adam kaldır.
I confess, that kill was pleasant.
Helal sana. Borcu tekmesi. Bunlar da varmış zaten. Bununki purple'mış. 30 mermisi var. Nice. Ben iyi toplamışım ha malzemeyi.
Come on, Misha. Say hello.
Oyunun solosu şu an gelmiş olması lazım.
The ring retracts in 1 minute.
Aksiyon da bitmediği için ne güzel. Şurada. Daha yakın sanki. Şurada, şuradalar. Burası nereye? Bunker'ın önü. Armor'um da işte 1 olunca armor 3-4 olması lazım. Pardon. Gerçi 3-4 olması lazım aynen. Purple ya da gold olması lazım ki bu işten biraz ekmek yiyebilelim.
10 seconds. The ring's close.
Ama gri armorla giremiyorsun bir solo squad.
Warning. Ring movement in progress.
Ne yapıyorsunuz lan siz orada?
Heads up. Arcstar out. Arcstar.
Arcstar out. Taking shots. Firing.
Çekil ha.
Reloading. Need to recharge my shields.
Spotted one.
Throwing phase.
I have a subject in view.
Patching myself up. You're not safe there. Frag out.
Eşhedü enna.
Gas cloud deployed.
Oğlum sen bizden misin?
Reloading.
Spotted a subject.
Eyvallah.
Recharging my shield.
Reloading. My vision is clear.
Bu neymiş lan? Oğlum bunlar neymiş lan? Bunları burada bırakmışlar.
Enemy spotted.
Öf.
Down a subject.
Öf. Öf. Bu gaz bizim kim atmış? Adam ya.
A welcome surprise.
Hep demişimdir böyle takım arkadaşlarınız olsun.
A whole squad defeated.
10 milyon borcunuz olsun.
Reloading. Reloading.
Nasıl da vuruyorlar görüyor musun?
A welcome surprise. A whole squad defeated.
Adamlar ya.
Patching myself up.
Bakalım totoşlar nerede? Buraya şey düşüyor. Atladılar da zaten. Gemiye atlamış adamlar.
Frag out.
Anam.
Frag out.
Ha, elimde patlayacak.
Frag out. Reloading. Getting shot at. Down another. Reloading. Fire. It's not safe here. I made the right choice.
Yere mi kaçıyorsun kardeş?
Reloading.
Help drone if you need it.
Oğlum bunlar var ya. Çok fena oynuyorlar ha.
Subject spotted.
Beyler.
Subject spotted. I have a subject in view.
Whole squad down.
Administering medical aid.
Firing. Reloading.
Getting shot at. I have a subject in view.
Recharging my shield.
Bazen Armut Reis gelir ve paspaslar.
Reloading. Just us now. Enemy down.
Shot at.
Took out the whole... 1 second. We got this.
Oğlum bizim herifi bitirmişler lan. Üzüldüm ha.
Thanks. Got our squad mate's banner.
Neyse lootuna da bakayım da öyle gider kaldırırım. Oha oğlum bir dur. Nasıl bir loot yapıyorsun lan sen? Namussuz. Başka adam geldi bak.
Getting shot at.
Recharging my shield.
Danger, move.
Asiktir.
Just
Placing a tunnel.
Bazen kaçarsın abi.
Portal placed.
giving my shield a recharge.
Patching myself up.
Help me! Help me lan!
Reloading. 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 Enemy down.
Listen up, I'm getting shot at.
Need to recharge my shield.
Recharging my shield.
Reloading. Reloading.
Reload. Enemy down.
Hadi bakayım.
Reloading. Killed an enemy.
Oğlum adamın içinden geçeriz lan biz.
Enemy killed. Frag out.
Reloading. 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 They spotted me.
I'm spotted. Taking fire. Recharging my shield.
Reloading.
Reloading. Reloading.
Buralar nereler abi?
Patching myself up. Need to recharge my shields.
Only two other squads left.
Siz Armut Reis'i tanıyor musunuz lan? Sen tanımıyorsun galiba.
Reload.
Reloading.
Enemy down.
Got the whole squad.
Good kill. Good. Only one squad left.
Reloading.
<sighs> Molly molly alayım ya, bunlar lazım abi.
Round 3. Beginning ring countdown.
Yalnız adalet dağıtılır abi. Yargı margı bir şeyler olur işte. Yalnız bugünkü en iyi takımım buydu oğlum. Okan'la Can'dan daha iyi oynadılar valla. Adamlar performansın doruklarında. Ya benim yanımda da herkes oynuyor da zaten. Şimdi bugün niye oynayamadılar anlamadım onu. Bir kişi kalmış galiba ya. Şimdi drop düşmüş beyaz şey mavi ışık var. Balona gideceğim.
Enemy over there.
Spotted one. Distant.
They spotted me. I'm taking shots.
Recharging my shield.
Void jumping.
Listen up, I'm getting shot at.
Need to recharge my shields.
Just giving my shield a recharge.
Taking fire.
Healing up. Eyes are open though.
Just giving my shield a recharge.
Taking fire.
Getting shot at. Reloading.
Administering medical aid. Spotted one.
Reloading. Enemy down. Recharging my shields.
Subject down. Healing my wounds.
Here's your birthday present. Listen up, I'm getting shot at.
Thermite grenade.
Getting shot at.
Throwing thermite grenade.
Yanıyorsun Fuat abi.
You are the Apex Champions.
Oğlum adam görüyor musun? Teşekkür ediyor. Thank you for carry diyor. Bizim adamları taşıyorsun amına koyayım. 5 dolar verdim ben diyor. Anladın mı? Yani nasıl olacak abi? Olmaz. Mümkün değil. Mümkünatı yok. Adamlar Avrupalı abi. Medeniyet görmüşler. Hemen teşekkür ediyorlar. Thank you for carry. Türk olsa bunlar anama sövdüydü zaten. Kulakları çınlıyordu kadının orada. Öyle işte abi, medeniyet başka bir şey.